bezemkisi bir aşk hikayesi değil, romani de adeta. Köyümüzde ne gideceğimiz bir rok var, ne de sıradan bir türkü kafe yoktur. Hatırlar mısın sevgili? Senenle dağlardan el ele dolaşıp haykırıyorduk. Ben ya umremize değil mi? Şener şen gibi koşup uçan kuşları izliyorduk. Senden bir övcük istiyordum. Sen her seferinde imam nikahına bahane ediyordun. Uzaktan Hacı Faik bize küfür ediyordu. Çünkü sen hep hayvanları korkutuyordun. Onlar yemek yiyordu. Sen onları sevmeye çalışıyordun. Ama onlar ikizdi bilmiyordu. Korkuyorlardı. Hacı Faik'in sesi dağlardan yankılanıyordu. Haymede gora go, go, bavi bip. Orayı bilerek kestim başka. Tevbesizlik olmasın diye. Tevbesizlik olmasın. Şimdi ise benim değilsin. Beni bir kalemde silip gittin. Biliyorum. Şimdi çok mutlusundur. Belki de evinin önünde çiçekler ekmiş, onları kokuyorsundur. Hiç iş yapmıyor, yemek yapmıyor. ve hatta rey var ya çakkıdı çakkıdı oynuyorsan de. Ben ise çaresiz bir vaziyette kanı yasarda hayvanları sürüyorum. İkizler su içiyor, onlara bakıyorum ağlıyorum. Seni düşünüyorum. Hacı Fayık'ı düşünüyorum. Ağlıyorum. Nasıl gittin insafsız? Hani hani kızımız olacaktı? Adını Halime koyacaktık. Rahmetli babaannemin adıydı. Bunu bana nasıl yaptın? Hayallerimle nasıl oynadın? Bugünlerde hep İsmail'e kadiniyorum, ağlıyorum. Biliyorum, dönmeyeceksin. Ben hep oğluyla sözlenmişsin. Allah belanı versin. Hayati vurguların tükensin. da tek eve belki. Biliyorum, ileri gittim. Ağlıyorum. Seni düşünüyorum. Hacı Fayet'i düşünüyorum. Ağlıyorum. Üçüzleri düşünüyorum, ağlıyorum. Bu sana son mektubum. Sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım. Yıldızlar ülkesinde. Orada beni mutluluklar bekliyor, terk etmeyen sevgilim, korkmayan üçüzer. Hoşça kal sevgilim. Hoşça kal Hoşçakal Hacı Kayı. Allah beni versin bana Mesut Oğuz. Hoşçakal yaren Bekle beni yıldızların ülkesi. Bekle.